Aşk-ı Memnu dizisiyle geniş kitlelerce tanınan usta oyuncu Zerrin Tekindor 60 yaşına girdi. Ama gelin görün ki, halen 18'lik genç kız gibi.
Bazen deli serseri ruhumda dalgalar aşkına yak.
Nilperi Şahinkaya, kusursuz fiziğiyle boy gösterip, yasak elma nerede diye sordu. Nilperi işi biliyor. Çok da seksi olduğunu belirtmeliyiz.
Kaderimiz bir yolunu uzak.
Dua Lipa, vanilyalı dondurmayı, zeytinyağı ve tuzla yemeye bayıldığını söyledi. Bu kız bir garip. Denemek isteyen varsa, denesin tabii.
Sevelim. Hayat geçiyor, yutuyor bizi bak girdap seneler.
YouTube'da sıra dışı bir deneyim istiyorsanız lütfen sayfamıza abone olun, bildiriminizi açın. Videolarımızı beğenmeniz ve yorumlamanız çok önemli. Sevgilerimizle.
Oh my God.